Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız arkadaşlar? Umuyorum iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet, hepinizin niyetine olsun. Varsa aklınızda bir e, düşünce, bir soru, sorularınıza cevap almanız dileğiyle açıyorum fincanımı. Şimdiden teşekkürler hepinize yorum ve beğenileriniz için. Bakın yine sıçradı kısmetleriniz. Arkadaşlar, kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Evet, iki vakit arasında bir haber alacaksınız arkadaşlar. Yani birbirinin iki olay, aynı olay arasında. Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela çalışıyorsanız bir mola vaktinde gelebilir bu haber. İki iş arasında ya da mesela iki ezan arasında, buna benzer. Hani iki vakit arasında ama çok mesafeli vakit değil bu yani. Mola gibi düşünün bunu. Ee, yarım saat bir ara verdiniz ya da bir e, dersten çıktınız, diğer derse gireceksiniz, bir teneffüs. Böyle bir teneffüs sırasında gelecek çok hayırlı bir haberiniz var. Bu haber, bu gelen haber her neyse onu kucaklayın. Çünkü o da sizin hayatınızı kucaklayacak, bayağı bir böyle hani kapsayacak, sizin açınızdan büyük önemli bir haber. Ee, bazen böyle e, farklı kisvelerde görünebiliyor haberler. O yüzden hani özellikle tarif ediyorum ki e, mesela bir mola vaktinde ya da bir teneffüs vaktinde bir arkadaşınız size e, gayri ihtiyari bir konudan bahseder, bir başkasının yaşadığı bir şeyden bahseder. Onun içinde saklıdır sizin alacağınız haber. Oradan kendinize pay çıkarmaya bakın. Çok hayırlı, çok güzel bir haber olarak görünüyor çünkü. Evet, uzaktaki birisi geliyor arkadaşlar. E, ufak tefek minyon tipli birisi. E, uzakta ama çok özlediğiniz, hani yolunu da gözlediğiniz bir insan geliyor uzaktan. E, önce haberi geliyor ya da haberiyle birlikte geliyor. Belki güzel bir haber getiriyor bu insan aynı zamanda. E, ya da hani son dakika öğreniyorsunuz geleceğini ve ardından da geliyor, yani kuşuyla neredeyse eş zamanlı geliyor bu insan. Evet, yalancı bir kişi var. Biraz üst e, pozisyonda birisi, yani e, makam mevki olarak sizden üstte. Hani örneğin anne babanız da size yalan söylüyor olabilir. E, işte öğretmeniniz ya da müdürünüz, böyle sizden üst konumda e, bir kişi, bir tık, yani çok fazla değil de bir tık üstte, hani şefiniz falan olabilir mesela. E, bir konuda yalan söylüyor, bir şey saklıyor. Koca burunlu çıkmış arkadaşlar bu. Dikkat edin sakladığına, yani bir şeyin böyle nasıl diyeyim yüzde onunu söylüyor, yüzde yüzünü anlatmıyor, yani o şekilde yalan söylüyor. Hani saklıyor, saklayarak daha çok, yalan da demeyelim de.
Hani güzel bir şey duydu mu böyle kendine saklıyor. Çok güzel bir çiçek çıkmış arkadaşlar. Burada böyle bakın gül gibi böyle katmer katmer açılıyor. Seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bir alana yayılmış kocaman bir çiçek ama daha böyle belirsiz, yeni yeni açılıyor. Da böyle bir sürü yaprakları çıkmış bakın. Ee, çok hani güzel bir çiçek, böyle bir sürü yaprak açılması. Ee, hani hayatınızdaki birçok konuda böyle bir açılma, e, genişleme yaşayacaksınız aslında. Hani o darlıktan, o e, kendi içine kapalılıktan biraz böyle çevreye doğru yayılacak. E, yayılan şey güzellik, güzellik, renk, koku, yani güzel olan ne varsa canlarım benim, bir rahatlama, bir genişleme geliyor hayatınıza. Evet, bir de resmi bir haber var. E, bakın tam böyle kare formunda bir haberiniz çıkmış. E, bir olumsuz yanı var ama bu haberin. Yani içinde hani bunu maddeli bir şey gibi düşünün mesela. E, maddeleri olan bir şey olsun. Diyelim ki on maddelik bir mektup bu. Bir anlaşma ya da e, bir maddesi sizin işinize gelmiyor. Olumsuz görünüyor ama diğerleri olumlu. E, o yüzden hani büyük ölçüde bütünüyle olumlu bir haber diyebiliriz. Sadece negatif bir yönü var bunun. İsminde Ç harfi olan bir insan var. Bir erkek arkadaşlar. Ben onu açar açmaz da gördüm ama e, söylemedim. Onu sonra gelirim diye en son fincanın dibinde. Şurada bir tane daha gördüm yine aynısını. Bu insanın baş harfi Ç. Bakın fincanın dibinde ilk açtığım şeyi göstereyim size. E, kocaman bir adam. Görüyor musunuz? Kafası Ç şeklinde. İsminin baş harfi Ç. Bu adam elini uzatmış. Eli böyle çatal gibi, ucunda siyah bir top size doğru fırlatıyor. E, negatif bir şey gönderiyor. O yüzden ben buna hiç bakmadım. Sonra değinirim en son dedim ama e, şimdi burada bir daha bir tane daha çıktı. E, karşınıza türlü hilelerle çıkacak demek ki, yani size bir e, kötü bir şeyi yutturmaya çalışacak. Siz yutmayınca bir daha çıkacak karşınıza. E, şansını bir daha deneyecek yani. Bu insan kimse, buna dikkat edin arkadaşlar. Ee, bu bir çatı altında, bakın kafasının üstünde bir çatı var. Ee, bir çatıdan sorumlu, yani bir kurumu temsil eden bir kişi olabilir. Bir kurumun yetkili kişisi olabilir. Ee, ve büyük, hani büyükçe böyle bakın çok heybetli çıkmış. Orada bir pozisyonu var. Ee, ama hani kötü bir şey göndermeye çalışıyor size. Yani örneğin e, katakulliye getirip e, bir konuda size kazık atmaya çalışıyor olabilir. Bir şeyi hileyle size yutturmaya çalışıyor olabilir. Bir iftirayı, bir suçu size atmaya çalışıyor olabilir. Hepsi olabilir. Negatif bir şey atıyor size.
E, ve dediğim gibi e, siz aslında burada bunu demek ki yemiyorsunuz, onun oyununa gelmiyorsunuz ki e, burada bir daha karşımıza çıktı. Burada yine Ç harfi yine negatif bir şey fırlatıyor. E, o yüzden uyanık olun, adında Ç harfi olan ve bir e, çatının, bir kurumun temsil, temsili olarak, onu temsil eden kişi olarak görünen kimse çevrenizde, ona dikkat edin. Farklı yollarla deneyecek yani şansını. Şu yoldan gidelim diyecek. Hayır diyeceksiniz. O zaman gel bu yoldan gidelim diyecek. Onu da kabul etmeyin. Evet, bir akraba tartışması gündeme gelebilir. Akraba, hısım, dünür, e, böyle iki farklı aile arasında bir tartışma gündeme gelebilir. Bir taraf haksız, bariz bir şekilde bir taraf haksız, diğer taraf haklı. Ama haksız olan taraf çok e, sesi baskın çıkıyor yani. E, kavga ederken de böyle mesela haksız olan taraf çok bağırır ya haklıymış gibi görünmek için, ona benzer bir durum yani. Haksız olan taraf çok böyle olayı büyüten, e, etrafa duyurmaya çalışan, yaygaracı, e, kimse haksız olan taraf o taraf, diğer taraf yani haklı olan taraf e, zaten kendi hani sessiz kalıyor yani er geç hani kendi iç, vicdanı rahat olduğu için e, olayı büyütmüyor. Ama kim böyle büyütüp herkese anlatıp yaygara yapıyorsa bilin ki haksız olan taraf o taraf. Hani e, iki farklı ailede size yaşananları anlatabilir yani böyle sakin anlatan, e, kendini üste çıkarmaya çalışmayan taraf haklı bilin ki. Yani çünkü müdahil olacaksınız bu konuya yani. Olmak durumunda kalacaksınız. Evet, bir konuda inat etmişsiniz ama yani bir hedefe varmak konusunda inat etmişsiniz de hedef çok uzak görünüyor. Ee, hani bir kalabalığın, bir grubun içine girmek gibi aslında. Hani aa, şimdi mesela Los Angeles'ta işte bir parti var, orada olsaydım gibi. Hani bu saçma bir örnek de e, böyle hani bulunduğunuz yerden uzak bir topluluğun bir, bir parçası olmak. Belki mesela e, hani bir eğitimle ilgili falan olabilir bu yani. Bir eğitim almak istiyorsunuzdur ama sizden önce o eğitimi alanlar hani çok bir yol kat etmiştir ve o grup sizden uzaktadır. Buna benzer size uzak e, bir grup var. Hani oraya yetişmeniz için, onların arasına katılabilmeniz için sizin onlar bir adım atarken sizin iki üç adım atmanız lazım ki aradaki farkı kapatasınız. Böyle bir hedef belirlemişsiniz ama inat etmişsiniz yani çok azimle e, bir keçi olarak çıkmışsınız zaten. O yüzden hani belki onlara yetişmek şöyle dursun, sollayacaksınız bile onları. E, sıkı bir çalışmayla böyle bir inat çıkmış. Bu inadınızla devam ederseniz geçersiniz de yani inanıyorum. Bir topluluğun üstüne koşan bir keçi gibi çıkmışsınız.
Evet, belli belirsiz bir anahtar var. Bu kafanızın içinde çıkmış canlarım benim. Ee, bir konuyla ilgili çözüm arıyorsunuz. O çözüme de böyle e, hani karmaşık düşünceler arasında belli belirsiz böyle çözümü yakalar gibi oluyorsunuz. Tekrar kaçıyor. Kafanızdan çok hızlı aktığı için düşünceler. E, hani öyle mi olmalı, böyle mi olmalı, şöyle mi olmalı? Aslında o çözüme çok yaklaşmışsınız. O anahtarın etrafında dönüyor düşünceleriniz. Hani böyle ha yakaladınız ha yakalayacaksınız yani. Çünkü aklınıza gelen şey hani net çare aklınıza gelmiyor ama düşünceleriniz ona çok yaklaşmış. Etrafında bir daire çiziyor sanki. O yüzden yakındır yani o çözüm, bu aradığınız konuda çözümü bulmanız zaten çok yaklaşmışsınız yani. Evet, hanede size verilen bir görev, bir sorumluluk ya da böyle atadan dededen kalma bir şey, hani e, ne bileyim anneniz size bir yüzük verir de ona da annesinden kalmıştır. Anneannenize de kendi annesinden kalmıştır. E, buna benzer bir hediye de olabilir size aile içinde verilen bir şey veya e, hani önemli bir görev. Hani artık evi geçindirme görevi senin gibi. E, ya da artık e, ne bileyim evin şunu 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 e, halletmek senin gibi. Hane içinde size verilecek önemli bir görev, hani değeri olan bir şey görünüyor. Dediğim gibi bu maddi, manevi, e, hani iki anlamda da değeri de olabilir. Sadece manevi anlamda da önemli bir görev de olabilir ama aydınlık görünüyor. Hani güzel bir şey olarak görünüyor. E, hatta biraz böyle ben bunu taşıyabilir miyim? Hakkını verebilir miyim gibi bir düşünce içerisinde kalacaksınız bu size verilen şey karşısında ama yaparsınız arkadaşlar. Bir şey size veriliyorsa boşuna verilmiyordur. Bunu da unutmayın. Dört vakit sonra iki kişiyle görüşmeniz var arkadaşlar. Ee, güzel bir görüşme, bir kavuşma, daha çok e, hani uzun zaman görmediğiniz iki arkadaşınızla görüşebilirsiniz. Bayağı bir sevinçli, güzel bir kavuşma olarak görünüyor. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. Tabakta fazla bir şey çıkmamış. Yalnız şu e, fincanda çıkan Ç harfine dikkat edin. Yani türlü türlü e, çeşitli kılıklarla şansını deneyecek, karşınıza gelecek. Onun oyununa gelmeyin arkadaşlar. Sizi e, bir katakulliye getirecek aslında. O yüzden uzak durun. İsminin baş harfi Ç olan birisi ve bir bir çatının sembolü, ya bir ailenin reisi ya bir kurumun e, müdürü, o kurumu temsil eden kişi, yetkili. Ona karşı dikkatli olun. Evet, bu kadar falımız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.